Selamlar hepinize, danışma kuramlarına devam ediyoruz. Bu videoda konumuz özgürlükten kaçış, Erich Fromm'un kuramı. Fromm bin dokuz yüz yılında Almanya'da doğmuş Yahudi bir ailenin Yahudi tek çocuğu. E, Fromm'un kuramına geçmeden önce kuramında çok fazla etkisini göreceğimiz hayatında geçirdiği, gençlik döneminde geçirdiği iki büyük olay var. İlki, bir aile dostu olan Fromm'un bir ressamla tanıştıktan bir süre sonra ressamın kendisini, genç ve güzel bir kadın olan bir ressamın kendisini öldürmesi. E, ressam bu genç kadın kendini öldürdüğünde vasiyetini şöyle yazmış. E, babası öldükten sonra kendisini öldürmüş bu arada. Babasının yanına gömülmek istediğini yazmış ve babası öldükten hemen sonra da kendisini öldürmüş bu kadın. E, Fromm daha bunu on iki yaşındayken yaşamış ve buna anlam verememiş. Genç ve güzel bir kadın niye bu şekilde kendini öldürmek ister? Niye yaşamına kıymak ister? Bu uzunca bir süre aklını kurcalamış. Daha sonra on dört yaşında Birinci Dünya Savaşı'nı görmüş. E, dört yıl sürdü biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı da. on sekiz yaşına gelene kadar da Freud'un bu savaşta amcaları, kuzenleri, birçok akrabası, birçok tanıdığı arkadaşı ölmüş, hayatını yitirmiş. Ve Fromm kendisine sürekli şu soruyu sormaya başlamış o günden sonra. İnsanlar neden savaşıyor? Ve bunu takıntı haline getirmeye başlamış. Daha sonra da Karl Marx'ın düşüncelerini okuduğunda buna bir, bir nebze de olsa bir yanıt bulabilmiş. İnsanların savaşmasının tek sebebi toprak veya sınırlarını genişletmek, daha çok hazine elde etmek olmadığı düşüncesine varmış. İnsanların savaşmalarının sebeplerinden birinin de kendi ulusal bütünlüklerini, kendi kültürlerini koruma isteği olduğunun farkına varmış. Böyle düşünmüş. Fromm Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde de sosyalist düşünceleri olduğunu dile getirmiş. Fakat asla herhangi bir sosyalist partiyle birlikte olmamış. Herhangi bir sosyalist partinin davetini kabul etmemiş. Bunun yerine eğitim almayı, eğitim almayı tercih etmiş. Psikoloji, sosyoloji ve felsefe eğitimleri almış. Psikanaliz eğitimi de almış. Fakat e, Freud gibi, Jung gibi, Adler gibi, Horney gibi herhangi bir tıp eğitiminden geçmemiş. E, psikanaliz eğitimi almış ve Freud'un öğrencilerinden biri tarafından, Hans Sachs tarafından psikanalizden geçirilmiş, analiz edilmiş. E, Freud'le hiç tanışmamış fakat onun görüşlerinden etkilenmiş. E, çocukluğunda yaşadığı bu olayları açıklamasında özellikle genç ressamın niye kendini öldürdüğünü, e, o düşüncesini açıklamada Freud'un düşüncelerinden yararlanmış. Bir nebze olsun ona bir açıklama sağlamış bu düşünceler. Bu yüzden Freud'dan etkilenmiş. Daha sonra da bin dokuz yüz kırk bir yılında kendi kuramını ortaya atmış. Bu kuramında Özgürlükten Kaçış adlı kitabında bu arada kuramını anlatıyor. E, bu kuramda insan kişiliğinin tarihsel, ekonomik, sosyolojik ve antropolojik faktörlerden etkilendiğini öne sürmüş Freud'dan farklı olarak ve çok özgün ve farklı bir kuram ortaya çıkarmış. Hazırsanız başlayalım.
İnsan doğasına bakışıyla başlayalım. İnsan evrimsel bir süreç içerisinde doğayla ve türdeşleriyle olan bağlarını yitirmiş ve kazandığı akıl, içgörü, hayal etme gibi özellikler nedeniyle içinde yaşadığı dünyada tamamen farklı bir varlık olarak yalnızlaşmıştır. İnsan evrenin hilkat garibesidir. Hilkat garibesi değişik, farklı yaratık anlamına gelen bir tabir. İnsanlar akıl, içgörü ve hayal etme gibi özelliklere sahip olduğundan ötürü hayvanlar gibi rahatça doğaya uyum sağlayamazlar. Hayvanların doğada bulunma amacı nedir? Yemeğini yer, suyunu içer, cinselliğini yaşar, uyur ve bu şekilde sadece fizyolojik ihtiyaçlarla hayatını sürdürür. Herhangi bir şekilde bir şeyi düşünme ihtiyacı hissetmez. Bir şeye kafa yorması gerekmez. Yaşamın anlamını bulmaya, yaşamın anlamını bulmasına gerek yoktur. Bu yüzden insanı e, hayvanlardan ayrıldığı için evrimsel süreç içerisinde bu akıl, içgörü, hayal etme gibi özellikleri kazandığı için insanın yaşamın anlamını bulması gerektiğini, kendi kimliğini oluşturması gerektiğini düşünmüştür. Ve bu yüzden de e, hayvanlar kadar rahatça doğaya uyum sağlayamaz demiştir. Bu yüzden de evrenin hilkat garibesi olduğumuzdan bahsetmiştir. Hilkat garibesi derken aslında aciz bir varlık olarak da düşünebilirsiniz bunu. İnsan doğanın bir parçasıdır. Doğa yasalarını değiştirecek güçte değildir. Onlara boyun eğer fakat doğadaki diğer canlıları da aşan bir yana sahiptir. Akıl, içgörü, hayal etme gibi özellikler. İçgüdüsel bir yolla davranmaz hayvanlar gibi. Onun yerine varoluşunun nedenini, evrendeki yerini bulmak zorundadır. Ve bu sadece insan türüne ait bir olan, insan türüne ait olan bir özellik olduğu için bu noktada yalnızlaşır. Ve kaçınılmaz olan bir ölüm gerçeği var. Bu ölümün potansiyellerini ortaya koymak için gerekli olan zamanı elinden aldığı gerçeğiyle yüz yüze gelmesi gereken bir canlıdır. Aslında varoluşsal terapiye bir göz kırpıyor bakın burada. Ve e, hayvansı doğamız ve insani özelliklerimiz arasındaki bu çelişkiyi varoluşsal ikilemler olarak adlandırmıştır. Şimdi hayvansı doğamız bizim de aynı hayvanlar gibi yeme, içme, cinsellik, uyku gibi ihtiyaçlarımız var. Fakat bunun yanında hayvanlardan ayrılan bir de insani özelliklerimiz var. İşte bu kazandığımız akıl, içgörü, hayal etme gibi evrimsel süreç içerisinde kazandığımız bu özelliklerden dolayı. Bu ikisi arasında bir çelişki var ve bunları varoluşsal ikilemler olarak adlandırmıştır. Şimdi hemen ona geçelim. Ee, fizyolojik ihtiyaçlarımız ve varoluşsal ihtiyaçlarımız vardır. Fizyolojik ihtiyaçlar yeme, içme, cinsellik ve uyku. Varoluşsal ihtiyaçlar da bunlar içgüdüsel olmadıkları için doyurulması daha zordur. altı tane var. İlki ilişki ihtiyacı. İnsanlar teslim olarak, yani başkalarına boyun eğerek veya güç göstererek, yani onlara hükmederek veya sevgiyle onları severek ilişki ihtiyaçlarını giderirler ve bu dünyadaki yalnızlıklarını aşmaya çalışırlar. Baskın olmak isteyen ve boyun eğici iki insan bir araya geldiklerinde iki taraf için de doyum sağlayan sembiyotik ilişki oluşur. Yani birbirini tamamlayan bir ilişki oluştururlar.
Bu ilişki doyurucudur. Fakat kişinin gelişimini ve psikolojik sağlığını olumsuz etkiler. Yani şöyle ki, bir insan dünyada sadece başkalarına boyun eğerek veya sadece başkalarına güç göstererek yaşamamalıdır. Bunların hepsini aslında barındırmalıdır zaman zaman kendisinde. Başkalarına boyun eğen ve başkalarına güç gösteren iki kişi bir araya geldiğinde sembiyotik bir ilişki oluşur. Fakat bu iki tarafı da sürekli aynı noktada kalmalarına sebep olur. Yani bir kişi sürekli güç gösterir, diğeri de sadece ona boyun eğer. Bunu sağlıklı bulmaz. Yani bu ilişki doyurucu gözükse de iki kişinin de gelişimini ve psikolojik sağlığını olumsuz etkilediğinden bahsetmiştir. Aslında normalde olması gereken kişi zaman zaman başkasına boyun eğer, zaman zaman başkalarına güç göstermesi gerekir ve zaman zaman da başkalarını sevmesi gerekir. Yani her eğilimden barındırması gerekir. Burada hemen şunu da belirtelim. Fromm, e, Horney ile bundan bir önceki videoda anlattığımız Horney ile bir dönem bir sevgili ilişkisi içinde bulunmuştur ve birlikte çalışmışlardır. Aslında Horney'in kuramındaki üç kavramı çok rahat görebilirsiniz. Ee, hani insanlara yakınlaşma, insanlardan uzaklaşma gibi kavramları vardı ya Horney'in. Aslında ona çok benziyor. O eğilimlerin hepsinden bulunması gerekir insanda. Sadece bir eğilimi seçerek veya mesela başkalarına boyun eğerek, işte kimseye bir şey demezsem kimse de bana zarar vermez tarzında bir eğilim göstermek sürekli aslında iyi değil. Yani psikolojik olarak sağlıklı değil. Her eğilimi göstermesi lazım. Gerçek sevgi için de dört temel kural vardır demiştir. İlgi, sorumluluk, saygı ve bilgi. İlgi, karşımızdaki kişiye duyduğumuz ilgi. Sorumluluk da karşımızdaki kişiyle olan ilişkimizde yaş- e, alınması gereken sorumlulukları almamız. Saygı, karşımızdaki kişiye duyduğumuz, duymamız gereken bir saygı. Bilgi de karşımızdaki kişiyi ne kadar iyi tanırsak onu o kadar iyi anlayabiliriz. O yüzden karşımızdaki kişi hakkında bilgiye de ihtiyacımız var. Bu dört bileşen oluşursa gerçek sevgi oluşur. İkinci varoluşsal ihtiyacımız köklülük ihtiyacı. Bu da insan devamlı kökünü arar. Bir arkadaş grubuna, bir topluma, bir gruba bağlı olmak ister. Fromm bunu şu şekilde açıklıyor. İnsan dünyaya gelmeden önce annesinin karnında, rahimde bir e, bağa sahipti. Annesiyle bir bağa sahipti ve aslında kökü orasıydı. Oradan ortaya, oradan dünyaya geldi. İnsan devamlı bu yüzden bir köklülük ihtiyacı hisseder. Fakat şimdi Freud'da şöyle bir şey vardı, anlatmıştım hatırlıyorsanız. Freud diyordu ki insan annesinin karnına geri dönmek ister. Çünkü en güvenli yer orasıdır bu dünyadaki. Bu yüzden de gerileme savunma mekanizması gösterir diyordu. Fromm bu noktada ayrılıyor Freud'dan. Ee, anne karnına tekrardan geri dönmeyi istemeyi nevrotiklik olarak görüyor. Bu sağlıklı değil. İnsan bu dünyada bir kök bulmalıdır kendine. Artık oradan koptu. İnsan bu dünyada da sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürmeye yarayacak bir kök bulmalıdır. Bu da ne olabilir? Bir arkadaş grubu, bir toplum, bir zümre, bir grup. İnsan buna bağlı olmak ister. Ha, bu ihtiyaç da annesinin karnındaki o köklülük ihtiyacından gelir insanın. Aşkın olma ihtiyacı bir diğer varoluşsal ihtiyacımız. Diğer varlıklar için var olmak yeterlidir. Yani bitkiler, hayvanlar.
Ancak insan bu pasiflikten kurtulmak durumundadır. Çünkü insan akıllı, içgörüye sahip, hayal etme imgesini, hayal etmeye sahip bir varlık olarak e, üretmek, yaratmak, aktif olmak ister. Bir ürün ortaya koymak ister. Buna da aşkın olma ihtiyacı denir. Dördüncü ihtiyaç kimlik ihtiyacı. Bu da bağımsız bir birey olmayı istemektir. Ben benim demeyi istemektir. Farklı olmaktır. Kendisini diğer insanlardan ayıran özellikleri olmasını ister insan. Beşinci ihtiyacımız heyecanlanma ve uyarılma. Bu da dönem dönem ortaya çıkan bir ihtiyaçtır. E, ufak ödüllerimizdir kendimize verdiğimiz, tatil gibi mesela. Oryantasyon çerçevesi var bir de. Bu da hayatı anlamlandırma ihtiyacıdır. Yaşamın anlamını bulma isteği, yaşamın anlamını bulma ihtiyacıdır. Şimdi kaygı ve soyutlanmayla baş etmede kullanılan mekanizmalar var. Soyutlanmadan kastımız burada yalnızlık. İnsan yalnızdır demiştik ya bu kurama göre dünyada. Ee, yalnızlık sonucunda da bir kaygı yaşar. Bu kaygı ve yalnızlıkla baş etmede kullanılan mekanizmalar var. Üç tane. İlki yetkecilik, diğer bir adıyla otoriteryenizm. Ee, bu kişinin yoksun olduğu gücü elde etmek için başvurduğu iletişim biçimidir. Başkalarına boyun eğerek veya onlara boyun eğdirerek gerçekleşir. Ee, az önce de söylemiştik. Boyun eğen ve boyun eğdiren kişiler bir araya gelirse sembiyotik bir ilişki oluşur. Yani insan bu kaygı ve soyutlanmayla baş etmek için e, ya birilerine boyun eğerek bundan kurtulmaya çalışır veya boyun eğdirerek kurtulmaya çalışır. Yıkıcılık var, diğer bir adıyla kötü huylu saldırganlık. Burada e, bu kişiler insanlardan uzaklaşır. Yani bu mekanizmayı kullanan kişiler dış dünyaya karşı saldırgan bir biçimde zarar verirler. Bu yolla dış tehditlerin kendisine zarar veremeyeceğine inanmaya baş, inanmaktadırlar. E, kişi kendi dışındaki dünyayı yok etmeyi kendini dış dünya tarafından ezilmekten kurtarmanın bir yolu olarak görmektedir. Yani kendisine zarar verebilecek her şeyi yıkmaktır. Günümüzde çok fazla örneğini görebilirsiniz bunu. Kendisine zarar verecek bir şeyi e, yıkarak o zarardan kurtulmaya çalışmaktır. Otomaton konformite var bir de. E, bunu görünce de aklınıza direkt bukalemun kelimesi gelsin. Kişi bir bukalemun gibi sosyal yönden kabul edilebilir rollere bürünür ve bu şekilde kaygı ve soyutlanmayla baş eder. Kaygı ve yalnızlıktan kaçınmaya çalışır. Bunu da günümüzde çok fazla görebilirsiniz. E, karakter tipolojisi. İki temel karakter yönelimi vardır demiştir. Yaşamseverlik ve ölüseverlik. İnsanların bu iki eğilimi de belli ölçülerde kişiliğinde barındırdığını söylemiş. Bu iki eğilim arasındaki çatışma çoğu kez üretmenin, yaratmanın kaynağı. Fakat bunlardan birinin başat olması, bunlardan birinin daha baskın olması sağlıklı değildir insan için. İkisinden de olması gerekiyor yani insanda. Ölüseverlik bu canlı şeyleri cansız hale getirme isteği. Sırf yıkım olsun diye yıkmak, yakmak, ölü, çürümüş, kokuşmuş, hastalıklı şeylere ilgi duymak.
Yaşamseverlik var. Bu da ölü severliğin tam karşıtı, tam zıttı. Ölüm sevgisinin aksine yaşama duyulan sevgi. Bu da üretmek isteme, üretme, yaratma isteme duygusu. Sosyal karakter kavramı var bir de. Bu da kişiliğin en önemli ve en son kazanılmış niteliğidir. Karakterin oluşmasında iki kriter önemli. İnsan dünya ile iki şekilde bağlantı kurar. Nesnelere sahip olarak ilki, ikincisi de kendisi ve diğer insanlarla ilişki kurarak. Yani nesnelere sahip olarak dediği mal mülk biriktirerek, mal mülk sahibi olarak. İkinci de dost biriktirerek, insan biriktirerek. Ve bu açıkladığı bu iki kritere bağlı olarak da beş tane tip belirlemiştir. Bunlardan sadece biri sağlıklı. Başlayalım tiplere. Alıcı tip. Bu asalak ve edilgendir. Kendisi bir şey üretemez. Başkalarının sevgisine, desteklemesine, hatta maddi desteğine sürekli ihtiyaç duyarlar. Bir de sömürücü tip var. Alıcı tipe benziyor fakat onun saldırgan hali. Üretemez, tembeldir fakat istediğini almak için başkalarını kullanır, aldatır, dolandırır, sömürür ve bu şekilde hayatta kalır. İstifçi tip var. Bu biriktirici tip diğer bir adıyla. Sahip oldukları şeyleri koruyarak, kontrol ederek, biriktirerek ve tasarruf ederek yaşarlar. Çevrelerine bir duvar örmüşlerdir ve bu duvarın dışına olabildiğince az şeyin çıkmasına izin verirler. Hatta buna insan da dahildir. Ee, çok az dostları olur ve onların da gitmesini istemezler. İstifçi tip. Ee, pazarlayıcı tipe geçelim. Bunlar da kendilerini bir meta gibi görürler ve meta sanayide satılan mal demek. Meta gibi görürler ve satış için geçerli bir görünüm kazanmak için uğraşırlar. Yani dış görünüşe önem verirler. Kendisini ve başkalarını pazarlar, rol yaparlar. Bu şimdi yanlış anlaşılmasın şöyle. Mesela bir iş görüşmesine giden pazarlayıcı tip kendisini o işe aldırmak için kendisini inanılmaz güzel bir şekilde pazarlar. Çok iyi bir giyinimle gider. Çok e, normalde diksiyonu hiç düzgün olmamasına rağmen belki de o gün kendini kasarak, diksiyonunu bir şekilde düzelterek o işi almak için kendisini oraya pazarlar. Bu şekilde yani. Pazarlayıcı tipin geçmişi geleceği yoktur. Kalıcı ilke ve değerleri asla yoktur. Bunlara sahip değildirler. Kendini ve diğer insanları tekrar söyleyelim meta gibi. Yani satılacak bir mal gibi görürler. Üretken tip var bir de. Bu sağlıklı. Çalışır, üretir, akılcıdır, yaşamseverdir. Şimdi üretken tip sağlıklı tip. Fakat şöyle bir sözü de var Fromm'un. Fromm'a göre sağlıklı insanlar bu beş karakter yöneliminin hepsini de kullanır zaman zaman. Hepsinin bir kombinasyonuna sahiptir. Hepsinden içinde barındırır. Yani tek bir tip olmak aslında sağlıklı değildir. Bu video bu kadardı. Bu videoda Erich Fromm'un Özgürlükten Kaçış kuramından bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.